Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber otuz bin kupa olmaya çalışıyorum. otuz bin kupaya gördüğünüz gibi çok az kaldı. Onun için çaba sarf ediyordum bayağıdır. E, son bir maç inşallah yeneriz. Hayırlısı diyelim. Ee, zorlanmayız inşallah. Zor rakipler gelmesin. Ve kazanalım. Ee, şu Willow'un mermilerinden öldüm. Çok hem zehir veriyor hem de ilk de çok hasar veriyor. Crow'dan daha beter ya. Çok sinir eden bir karakter. Evet. Bayağı sinir ediyor. Yani herkesi sinir ediyordur. Al kanka. Bu beni şimdi ele geçirmesin. Kanka lütfen al onu. Abi nasıl alamazsın ya? Anlayamıyorum. Nasıl ki? Sen Mortis'sin aga. Emz kim ki senin yanında? İnsan canı sıkıyor böyle. Taret alayım şöyle. Rahatsız etmesin. Oo, birinci golümüz geldi. Kaldı bir gol. Çok heyecanlıyım açıkçası. Çok istediğim bir şey. Efsane Star hediyesini birlikte açacağız. Biliyorsunuz Efsane Star hediyesi geliyor. Tabii e, şu an kutular olsaydı bir mega kutumuz olacaktı. Keşke olsaydı. Oo, otuz bin kupamız hayırlı uğurlu olsun. Hazır mısınız? Geliyor. Ve otuz bin kupa. Uf, görüyorsunuz. Ağlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Dua ediyorum şu an. Bir karakter istiyorum yine. Kredi de verebilir. Ya skin de verse güzel olur. Oo, yıldız gücü verdi. Crow'un ekstra bir zehri verdi herhalde. Hmm, iyi yine. <clears throat> Tabii karakter çıksa daha güzel olurdu. Daha çok sevinirdim. <clears throat> Veya kredi verse. Bayağı da karakter çıkıyor zaten. Gerek yok. Şuradaki star hediyeleri de bir açalım bari. Zaten hepsinden ender çıkar büyük ihtimalle. Im, olsun ama.
Bakalım, aynen hepsinde Ender çıkacak. Bakalım, aynen Ender, çık Ender çıktı. Ya ben daha büyük beklentilerle girmiştim. Ya ne bileyim, daha çok şey, bir şey çıkabilir diye ümit etmiştim. Ama o kadar güzel bir şey çıkmadı. Olsun ama. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere ve hoşça kalın.